Yağmur bekliyoruz, yağmıyor değil mi? Yağmur bekliyoruz, yağmıyor. Bak yağmur bekliyoruz, yağmıyor.
Yağmurlar yağmıyor bakın bugün.
İstanbul'un su ihtiyacını sağlayan barajlar kırmızı alarm vermeye başladı. Doluluk oranı %37'ye kadar düştü.
Birbirinize hatırlatın. Hatırlatmak inanan insanlara fayda verir buyuruyor Rabbimiz. Neyi hatırlatıyoruz? Rabbimize dönelim. Beş vakit namazları ihmal etmeyelim. Yiyelim, içelim, gezelim ama Rabbimizle olan münasebetimizi iyi yapalım buyuruyor. Kainatın Efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: İttekil meharime tekün abeden nas. Haramlardan sakınırsanız insanların en ibadetkarı olursunuz buyuruyor. Varda bima kasemallahu leke tekün agnen nas. Allah'ın size taksim etmiş olduğu şeye de razı olursanız insanların en zengini siz olursunuz. Hepimiz mutluluk arıyoruz. Şu dünya hayatında toz pembe hayallere yer yok. Gerçekler var, ahiret var, ölüm var. Allah'ım hepimize hazırlık yapmayı nasip eylesin inşallah. Allah razı olsun. Başınızı ağrıttık. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun inşallah.
Allah'ın beş vakit namaz, abdest, ibadette yapmayı nasip etsin hepimize. Yapıyorsunuzdur da bizden hatırlatma. Mevla buyuruyor: Fezkürû nimetallahi aleyküm. Üzerinize verdiğim nimetleri hatırlayın da bana teşekkür edin buyuruyor. Allah'ım teşekkür eden kullarından eylesin cümlemizi. Ne yapalım? Hayat kısa, ölüm ansızın geliyor. İnşallah hep beraber emirleri tutup yasaklardan kaçmak Allah hepimize nasip eylesin.
Amin.
Hayat bir su gibi, ırmak gibi geliyor. Ölüme doğru gidiyoruz. Görmemezlikten gelmek bir şeyi değiştirmiyor. Allah'ım inşallah hazırlık yapmak nasip etsin inşallah. Hadi Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hadi Allah'ın bereket yakalasın. Namazda, abdestte, ibadette yakalasın inşallah. İçkide, zinada, haramda yakalamasın bizi ya. Değil mi? Canımız çok tatlı bak. Soğuğa dayanamıyoruz, sıcağa dayanamıyoruz. Açlığa gelemiyoruz. Aradığımız hayat cennette. Bu da buradan kazanılıyor. Değil mi? Ya 3-5 dakikalık zevklerin peşine düşüp de ahiretimizi berbat etmeyelim ne olur. Biz kardeşhane vakftan yalvarıyoruz. İlk önce kendime söylüyorum bak. İlk önce ben kendime söylüyorum. Ondan sonra da hepimize söylüyorum. Kardeşim, birbirimizin iyiliğini isteriz ya. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Rahmetiyle muamele eylesin. Bak yağmur bekliyoruz, yağmıyor. Görüyorsunuz. Her taraf hastalıklar balmış başını gidiyor bak. Hepimiz bak maskeyle geziyoruz değil mi? Haramlara da bir maske takalım. Haramlara da bir set çekelim. Haramlara, koronaya nasıl şey bulduğumuz gibi değil mi? Önüne engel aldığımız gibi haramlara da engel olalım inşallah. Tamam mı gençler? Hadi. Hadi Allah'a emanet olun. Bu dünyadan ahirete namaz gelecek, abdest gelecek, ibadet gelecek. Kur'an-ı Kerim'de Mevla öyle buyuruyor. Ricalün la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Hiç diyor ki alışveriş o kullarımızı namazdan alıkoymaz, ibadetten alıkoymaz. Hiçbir alışveriş, hiçbir ticaret onları ibadetten geri bırakmaz. Allah'ım onlardan olmak nasip etsin.
Bir de tartıya dikkat edeceğiz inşallah. Mevla öyle buyuruyor. Veylül lil mutaffifin. Tartıda ölçüye, tartıya dikkat etmeyenlere yazıklar olsun diyor. İnşallah bunları dikkate alalım inşallah. Allah'ım huzur nasip etsin, mutluluk versin. Hadi helal bol rızık versin. Hadi selamünaleyküm.
Arkadaşlar selamlaşıyoruz.
Evet.
Dualaşıyoruz.
Evet.
Rabbimizin ayetlerini, efendim peygamberimizin sünnetlerini hatırlatıyoruz arkadaşlar.
Tabii.
İnsanoğlu için Allah çok örneklendirmeler göndermiş.
Evet.
O yüzden kullarından istiyor ki yani lazım olduğu şekilde inşallah haramlardan muhafaza edeceğiz kendimizi.
İnşallah.
Helallerle yetinmeye çalışacağız. O zaman da Allah yerden ve gökten bereketleri yağdıracağım buyuruyor.
Hata aynen.
İnşallah. Yani yerden ve gökten bereketlerin yağmasının temel prensibi, temel şartları yani neymiş? Allah'ın emirleri ve yasakları.
Hata yapmayacağım.
İnşallah.
Yanlışlardan sakınca doğruları yapacağım.
Bu kadar ya, bu kadar ya.
Yanlışın yerine doğruyu koyacağım.
Allah yani namazı bize zorluk olsun diye vermedi ki yani, değil mi?
Diyorsun. Evet. Aynen. İnşallah.
Yani ibadeti bize zorluk olsun diye vermedi.
Tabii.
Bilakis sizin refahınız için, huzurunuz için, yeryüzünün bereketi için verdi Mevla Teala Hazretleri.
Evet.
O kadar namazları, efendim ibadetleri Rabbim istiyor.
Tabii.
Bakın hiçbir mahlukata yani kendisinin fıtratının dışında bir yük yüklememiş.
Tabii.
Yani hangi mahlukat ne üzere yaratıldıysa onu eda ediyor.
Evet.
Onu yaşıyor. O fıtrat üzere hayat sürdürüyor. İnsanoğlu için de Allah Celle Celaluhu onun ahiretini kazanacak akılla birlikte, peygamberini tanıyacak şekilde, ahireti bilecek şekilde bir hayat sunmasını istedi.
İnşallah. Evet.
İşte sizin geleceğiniz Mevla. Gelecek, istikbal dediğimiz hayat inşallah gelecek bize ama dünyada da ne yapalım? Rabbimizin emirlerine sahip çıkalım ki bu dünya hepimize gülsün yani.
Tabii ya.
Değilse Allah muhafaza, Allah'ım hepimize sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin.
Aynen öyle.
Yağmurlar yağmıyor bakın bugün.
Dua et abi.
Yağmurların sebeplerini araştırdığımız zaman da kitaplarda geçiyor.
Evet.
Efendim zinanın artması, faizin efendim devamlı bir şekilde efendim kolay bir şekilde insanlara sunulması, ondan sonra ticaretlerdeki yalanlar, şunlar bunlar hepsi bizim için yani bu musibetlerin gelmesine sebep oluyor.
Oo. Evet.
İşte bunlar ortadan kalkarsa Allah'ın izniyle Rabbim de inşallah bize tekrar eskiki günlere, bereketli günlere kavuşturacaktır inşallah.
Dua ederseniz sevinirim hocam bize.
İnşallah müşterek olsun arkadaşlar. Peki selamünaleyküm.
Allah razı
Allah'a
Hadi Allah'a emanet olun.
olsun.
emanet olun inşallah.